Evet. Hop. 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 Hadi bakayım.
Ama oha ya! Oha! Ama Ohannes ya! Vay babayın! Babayın mı? Vay babayın tabii ya!
Şöyle. Aga nasıl takki? Takke. <laughs>
Takke. Kardeşim teke takke diyen bir adamla video yapıyor ya.
Abi. <laughs> Evet şimdi e, buraları görmediniz.
Manyak mıdır nedir ya?
Ben sana özel depçer açacağım kardeşim.
Hop.
Sen merak etme.
Çakma on ikisi mi gördünüz? Çakma on ikisi o.
<laughs> Çakma on ikisi.
<laughs> Tabii fakir on ikisi.
Fakir on ikisi. Fakir on ikisi.
Ee, <laughs>
Ne kadar komik.
Hepinize Misal kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Nostale'deyiz. Evet, bugün ne yapacağız e, Nostale'de? İtibar nasıl kasılır ve e, ustalar arenası nedir, ne değildir? Bunun hakkında biraz konuşacağız. Yanımda Batu var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kardeşim. Nasılsın?
Evet.
İyisin inşallah.
İyidir ya, ne olsun. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim öyle vallahi. Bakalım bugün bir usta arenası yapalım dedik.
Bugün akıyoruz abi efsane bir şekilde bakalım. Şimdi e, bildiğiniz üzere Ustalar Arenası e, arenaya gelip girebildiğiniz bir yer. C H beşte yani Channel beşte ve hafta sonları oluyor. Saat kaç? dört ile on iki arası, gece on iki arası.
Aynen. Heh.
Bu saatlerde girebiliyorsunuz. Ustalar Arenası'nın sıralamasına bak diyorum. Gördüğünüz üzere birinci sırada olan kişiye e, ne veriliyordu kanka? Sen biraz bahset.
Tamam. Ben şimdi bu usta arenası her ayın başında başlıyor ve her ayın bitiminde şey sonuçlanıyor. Liste yenileniyor.
Evet.
Listede birinci olan arkadaşlara her ayın sonunda, yani bu ay bittikten sonraki ilk ayın başlangıcında doksan dokuz altın madalya, ondan sonra usta arenası görünüm kanadı ve biraz da üzerinde parlama efekti veriyor.
Hı hı.
Eğer kanat buff veriyor diye soracak olursan maalesef ki vermiyor.
Evet.
Öyle bir şey var. Ama yani güzel itibar kasılıyor buradan yani.
Evet yani aynen öyle. Şimdi itibar nasıl kasılıyor falan diye soracak olursanız hemen videoya geçelim. Ama videoya geçmeden önce kanalıma aşağıdan abone olup videoya like atmayı unutma, adamsın. Evet, şimdi nasıl oluyor? Öncelikle size altı tane hesap gerekiyor bunu kazanabilmeniz için. Bunları grup haline bölmeniz gerekiyor üç üç şeklinde. üç kişi kazanacak, üç kişi kaybedecek. Ee, gördüğünüz üzere şu an fail takımı burada. Biz de win takımıyız üç kişi.
Aynen.
Ee, grup olduktan sonra hemen giriş yapalım istiyorsan. Ustalar Arenası'na kaydol diyoruz. Bastım. Rakip takım buluyor gördüğünüz üzere. Şimdi
Ben de hemen fail team'den oluyorum kayıt.
hı hı, evet, fail takımdan da olduktan sonra evet rakip takım bulundu diyor ve giriyoruz abi.
Şimdi abi bu bir dakikalık bu bir dakikalık arada şimdi şeylerden bahsedelim.
Evet. Hı hı, evet. Kanat kanka.
Bu, bu giriş hakkı sonsuz mu falandır, o muhabbetlerden biraz bahsedelim istersen.
Evet. Hı hı.
Şöyle oluyor. Şimdi kendi e, şey orada sol üstte zaten senin şeyin oluyor. Levelini falan yazdığı yerde, kahramanlık levelini yazdığı yerde.
Evet.
Eğer sağ tık yaparsan orada giriş sayısı ustaların arenası yazıyor.
Evet.
Orada senin bir puanın var.
Aynen.
O puanın kadar girebiliyorsun.
Evet.
E şöyle oluyor. E, az sonra zaten göstereceğiz. Bir altın madalyayla bir giriş hakkı daha kazanabiliyoruz. Ama şöyle bir sıkıntı, şöyle bir şey var.
Aynen.
Sıkıntı demeyeyim, pardon yanlış oldu. Fail Team'de ise hiçbir zaman hak gitmiyor. Yani o ka-, onda hiç uğraşmıyorsun. Onda direkt girebiliyorsunuz.
Hmm. Evet.
Kaybettiğinizde yani hakkınız gitmiyor. Öyle değil.
Güzel bir özellik aslında. Ee, şimdi bakalım altı, beş, dört, üç. Şimdi ee, yapmanız gereken tek şey e, gidip fail takımı kesmek ve kestikten sonra e, tur bitiminde e, göstereceğim birazdan zaten. Yani bu şekilde e, seri bir şekilde açıkçası şey kasabilirsiniz. Şöyle biraz şovlu mu oynasak?
Oo, olmaz mı?
Dur bakayım. Lan oğlum bunu da var yani.
Küçük peri de taktım.
Bak şimdi hop. Hop. Çat. yetmiş dört K ve crit gelmeden. Oo süper. Evet. İşte böyle kestiğiniz zaman gördüğünüz üzere puan kazancı diyor aşağıda. Bu puan kazancı nedir? Ee, şöyle bir saatlik yapalım. Şu an benim sekiz bin sekiz yüz doksan dört. Biraz önce kaçtı hatırlamıyorum. Buraya koyarım. O puan yükseldikçe ustalar arenası sıralamasına giriyorsunuz. Ve bize gelen şey ne oldu? Ee, ve arkadaşlar kazandığınız zaman size üç tane altın madalya veriyor. Bu madalyalarla ne yapıyorsunuz itibar kasmak için? Hemen arena ekipmanına geliyorsunuz. Dükkanı kullan. Buradan altın madalya sandığı üret. Peki bu ne veriyor bize? Efsanevi onur madalyasından falan tutun işte bir sürü size şan kasabileceğiniz.
Kategorilendiriliyor aynı kutuların R'si gibi. Efsanevi otuz K, gizemli yirmi K, antik on K veriyor.
Aynen öyle. Evet.
Kusursuz beş K, yüksek kaliteli üç K diye devam ediyor.
Evet. Yani bu şekilde serice kasabilirsiniz. Şimdi biz sizin için biraz yapacağız. Ee, buraları hızlandırılmış olarak izleyeceksiniz. altı, beş ve tekrardan keseceğiz. Bu sefer size bir hasar şov yapacağım. Umarım e, yüz elli K'yı geçeriz critle birlikte. Hop şöyle ileriye doğru gidiyoruz bakalım. Rakibimiz e, ölmeye mahkum. Evet. Hop. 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 Hadi bakayım.
<laughs>
Evet. E, ben burada e, emeği geçen, emeği geçen herkese <laughs>
Videoyu sonlandırıyorum. Allah, Allah cezasını vermesin diyor biraz.
e, burayı görmediniz. E, <laughs> neyse tamam, bir sonrakinde artık. Win'i aldık. Peki fail takıma ne geliyor? Bunu da bir e, sorayım kanka sana.
Kanka Fail Team'a bir altın beş gümüş madalya geliyor her el sonunda. Onun- Yani Fail Team'da bir de şey bilet üretmeniz gerekmediği için altın madalyalar da direkt kalıyor yani.
Evet.
O yüzden Fail Team'da aslında daha seri kasılıyor ama tabii Win Team daha iyi.
Evet.
Bir de şey de var açıkçası. O nasıl diyeyim size?
Bu arada Enes abiye de buradan selam. Evet.
Kendine sağ tık yaptığında burada şey dereceler listesi yetenekler arenası yazıyor.
Hı hı.
Yetenekler arenası yazmasına rağmen orada sen her kazandığında kazandı bölümü bir ekleniyor. Kaybetti bölümü Fail Team'de ise kaybetti bölümüne bir ekleniyor. Böyle, böyle bir özellik de var.
Ha, evet.
Yani sağ tıkta güzel bir görünüş.
Şöyle örnek açtım.
Aynen. Mesela seninki yüz elli beş kazandı, kırk kaybetti diyorum.
Aynen öyle. Mesela buna bakalım. Bu da iki yüz otuz bir kazandı, iki kaybetti. Yani bu şekilde seri seri kasabilirsiniz. Bunun mesela e, çok az kalmış bir buçuk milyon olmasına itibarın. Benim kaç kalmış? Benim de var bir on dört bin. E, artık yapacak bir şey yok. Kasacağız böyle yavaş yavaş. Umarım güzel şeyler olur.
Aynen aynen.
E, evet arkadaşlar beş, dört, üç, iki, bir derken çatır çutur dalacağız şimdi yine. Ya bak bu sefer oturacak kritik. İyi izle. İyi izle.
Hemen şunu gösterelim.
Ha hemen bunu bir izleyelim.
Böyle
Şimdi ee, her kestiğiniz adama size beş puan veriyor. Şöyle. Aga nasıl takki? Takke.
Takke.
<laughs>
Kardeşim teke takke diyen bir adamla video yapıyoruz ya.
Abi. <laughs> Evet şimdi e, buraları görmediniz. E, ben hemen şöyle başlıyorum. Hop. Hop. İzle. İzle iki yüz K. Ya niye kritik gelmiyorsun? Neyse. Sıkıntı yok. Devam ki. Bak tekrar yapacağım şimdi. İyi izle. Ya bak oğlum kritik niye gelmiyorsun kardeşim?
Uy.
Bu ne ya? Dağıldık yemin ediyorum ha. Neyse.
Aldık
Hop. Evet. Böyle de e, winlediğimize göre şu an on altı madalya olmuş bunda. Şunda kaç olmuş bakalım hemen. dokuz madalya da bunda var. Böyle böyle seri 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 kasıyorsunuz efendim ve e, ustalar arenasında ilk sıraya yerleşiyorsunuz. Evet. Gördüğünüz üzere ilk üçte biz varız tabi. E, böyle bir e, şey de ben Batu'dan öğrendim. Çok teşekkür ediyorum.
kardeşim. Ben zaten eskiden yapıyordum.
Evet.
Eskiden de şey vardı bir de. Çoklu hesap açma yasaktı o zamanlar. Sadece tek hesap açabiliyordum.
Evet.
Böyle millet şey arıyordu. Fail team arıyordu böyle. E, ok atıyorlardı.
<laughs>
Ustalar nasıl gerçekten var mı diye. O zamanlarda çok efsaneydi. Ben ilk bir fail'e giderek öğrenmiştim işin aslında.
Hı hı.
Öyle öyle yavaş yavaş.
Ya, artık bunu da izleyenler öğrenir.
Arada bir gelip yapıyorum yani.
Aynen.
Ee, böyle çatır çutur. Tabii bu ay bizde, şimdi kimse kusura bakmasın. O yüzden bu videoyu son e, şeylere atıyorum.
Aynen kardeşim.
Neyse. Şöyle.
Bir de şey var, e, böyle F C'de buffçarı kesenler, kesenler hani o buffçarlarını nasıl şan kasıyor diyorsunuz. Genellikle buradan kasıyorlar. Gör, az önce mesela Afa'yı gördük.
Evet.
Afa kasıyor mesela.
Aynen. Aynen evet.
Kanka bir de şöyle ne kadar nasıl bu kadar nasıl hızlı kasabilir miyim? Gerçekten bir saatte siz kaç kasıyorsunuz falan derseniz arkadaşlar.
Hı hı.
Kutuları açtığınızda işte o dediğim e, kutular gibi aynı bildiğimiz F C kutuları gibi R R'lendirme var. Efsanevi, gizemli, antik diye.
Evet.
Yani şansa bağlı biraz da açıkçası. Mesela bir tane efsanevi çıkarttın direkt otuz karşıdan o da işte yani şey olur.
Aynen.
Ama mesela yaralı onur madalyası geldiğinde beş yüz iki karşıdan.
<laughs> Be- beş yüz alıp gidiyorsunuz. Yani böyle.
Aynen kardeşim.
<laughs>
Öyle yani. Yani günde biz bir otuz kutu en az kasıyorduk genelde yani otuz yirmi kutu falan kasıyorduk.
Evet.
Yani gerçekten güzel geliyor yani en az bir hafta sonu yani tüm ustalar nasıl bittiğinde bir iki yüz üç yüz kesin kasmış olursunuz.
Aynen.
En, en şanssız haliyle bile. Öyle diyelim.
Evet.
Aa, dur D G buff'ını unuttum şimdi bak yine mi isteyeceksiniz?
Sıkıntı değil. Bak şimdi bu bilgiyi de verdikten sonra çatır çutur kritiğimizi izliyoruz abi. Hazır mıyız?
Ben sana özel depçer açacağım kardeşim.
Hop.
Sen merak etme.
Çakma on ikisi mi gördünüz? Çakma on iki o.
<laughs> Çakma on X.
<laughs> Tabii fakir on ikisi.
Fakir on X'i. Fakir on X'i.
Ee... <laughs>
Fakir on X ile buff'çarları kesiyoruz. Artık videomuza hoş geldiniz.
Fakir on ikisiyle daldım, riskli oldu. <laughs> Bak şimdi izle, izle.
<laughs>
Buff gelmedi neyse. Olsun. Buffs'ı da keseriz.
Ah, ah, o. Şimdi bir de ben sadece puan katmak istiyorum. Ee, sağ, yani sericene hızlıcana lisede birinciliğe geçmek istiyorum. L T M'de itibar kasmama gerek yok diyorsanız L T M'de iki tane çardan çıkıyorsunuz arkadaşlar direkt arenadan, Usta arenasından.
Evet. Hı hı.
E, Emre şimdi gö- bir tane çarı kesecek ve direkt bitecek. Yani orada beş saniye falan beklemeyeceksiniz de kesme süresi falan desek.
Aynen öyle.
Öyle seri seri puanımıza devam ediyoruz.
Evet.
Şimdi evet.
Şimdi bak.
Fakir, fakir adamın başka...
Ee, geldik kuru fasulyenin faydalarına, tamam mı? Bak. Tamam, buff tuttu. Hop. Hop. İzle. Ya oğlum. <laughs> Var ya, sinir oldum lan. Neyse. Evet, gördüğünüz üzere şu an winledik ve e, puanlarımızı her türlü kazandık seri bir şekilde.
Ay.
Mük yani.
Şimdi, şimdi üretime, üretim kısmına gelelim bir de. Usta arenası bileti ve kutu ya, üretelim birer tane.
Gelmeden önce bir kaydol dediğimiz zaman ustaların arenasına giriş sayısı yeterli değil diyor. Bu da e, gördüğünüz üzere ustalar arenası sıfır puan. Şuna da bakalım. Ustalar arenası sıfır puan. Yani bilet üretmemiz gerekiyor açıkçası işin özü. Arena ekipmanına geliyoruz. Tamam mı?
Aynen öyle.
Dükkanı kullan diyoruz ve ustaların arenası bileti üret diyoruz. Kaç tane üretelim kanka?
Kanka bir yirmi tane üretelim. Şöyle yapalım bence. yirmi tane üretelim.
Tamam.
yirmi hakkımız oluyor. Her el üç tane gelince bitince haklarımız altmış altı madalyamız olacak. yirmisiyle tekrar hak yaparız.
Evet.
Kalan kırkıyla da kutu yaparız beş tane. Böyle böyle.
Aynen öyle.
Gelecene biz böyle yapıyoruz genelde.
Max üretim diyorum. Hatta şey yapalım kanka. Şimdi video biraz uzadı bundan dolayı.
Burayı bir...
E, istiyorsan bir beş tane üretelim. Kalanına bir e, sandık açayım ben.
Aynen ha.
Sen nasıl istiyorsan takıl kafana göre. Bir max üretim diyoruz bakalım şöyle ustalar arenası biletinden. Ve üretmeye başlıyoruz. Gördüğünüz üzere üretiliyor. Bilet sayısı sağlıyor bize bu e, şey. <clears throat> Üretiyoruz, üretiyoruz. Bu temele geliyor bu arada. Biletler. dört beş oldu bıraktım. beş oldu bıraktım. Şimdi bu biletlerimizi açalım. Şu an e, pardon şöyle görüyorsunuz. sıfır puan var. Basıyorum. Ustaların arenasına giriş sayısı bir yükseltildi diyor. Bunları böyle açıyoruz. Ve gördüğünüz üzere sıfırdan beş oldu. beş kere daha girebilirim bu şekilde. Ee, ve e, şuna da yapalım Gapralce'de de. Hak sayılarımızı yeniledik. beş tane oldu. Peki şimdi bunu böyle devam ettirdik. Yaptık yaptık. Ne oldu? Ee, arena ekipmanına geliyoruz. Kaç tane madalyamız var? yirmi beş. Üretebildiğimiz kadar altın madalya sandık. Burada başka şeyler de var. İstiyorsanız onları da üretebilirsiniz ama e, bizim amacımız itibar kasmak olduğu için biz altın madalya sandığı üretiyoruz. Ve e, şöyle görüyorsunuz zaten. Bunları basıyoruz serice. Kaç tane oldu? iki yaptık. Şu buraya geliyor görüyorsunuz. üç oldu. Tamam. üç tane bu hesaptan çıktı. Bu hesaptan deneyelim tekrardan. Üretim yapalım. Bu arada e, bunları yaparken e, bir, bir yandan da bundan açalım abi. Kaliteli onur madalyası geldi. üç K itibar. Bir daha açtım. Bir daha aynısından geldi. Bir daha açtım. E, beş K'lıktan geldi. Bunları da yaptık. Bunları da açalım serice. iki tane gelmiş. Hop hop. beş yüz geldi ve beş K geldi gördüğünüz üzere. Bunları açıyorsunuz. Şöyle itibar arttı, itibar arttı şeklinde. Bunları da açıyoruz. üç K, üç K, beş K. Ve gördüğünüz üzere bir buçuk milyon oldu bunun itibarı. Ee, böylelikle seri bir şekilde kasabilirsiniz e, itibarınızı ve ustalar arasında ilk sıraya yerleşirseniz dediğimiz gibi doksan dokuz altın madalya, e, ustalar arası kanadı ve bir de özel parlama efekti sizlerle birlikte olacak. Bugün de e, itibar nasıl kasılır bunları anlattık. Eğer videomu beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanalıma kesinlikle aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.